Abicim gene kim arıyor ya? Alo.
Ömer, bunu bir yerlerde konuşmalıyız.
Sorun ne Cihat?
Sensin kardeşim, bana payımı vermiyorsun gibime geliyor. Ve daha fazlası beni elemanların yanında küçük düşürüyorsun. Bunu kaldıramam.
Cihat, yok öyle bir şey. Hata yapıyorsun.
Ömer, ben senin adamın değilim ya da senin için çalışmıyorum.
Cihat, abartma artık. İkimizin asla bir problemi olamaz. Kötü bir şey yaparsan beni öldürmekte serbestsin.
Ömer, yaptığım her şeyi senin için yaptım. Ama sen bana bir mal gibi davrandın. Yapma bunu.
Cihat, seni soymayacağım ya da sırtından bıçaklamayacağım, tamam mı? Sadece sakin ol. Bu kadar duygusallığa gerek yok yani. Güven bana, tamam mı? Duydun mu? Duyuyor musun?
Duyuyorum Ömer ama bu kadarını kaldıramıyorum.
Cihat, artık böyle davranma. Seni uyarıyorum. Duydun mu? Rahatla. Birkaç gün dinlen, tamam mı? Seninle sonra konuşacağız.
Videoya başlamadan önce de Cihat'la bir aramızda görüşme oldu. Herkese yepyeni bir GTA Vice City'nin Türkçe dublajlı videosundan merhaba arkadaşlar. Ben Vakkas. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden GTA Vice City'ye devam edeceğiz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız en son Diaz'ı öldürüp onun konağını ele geçirmiştik ve artık bizim konağımız olmuştu. Ondan sonra ise kendi konağımızla ilgili bir nasıl diyeyim haraç meselesi kesilmişti. Biz de bu haraç vermeyenleri gidip bulup onların dükkanlarını silahla taramıştık. Ve bir tane de kafe vardı bize yine haraç vermeyen. Bu kafenin güvenlik şirketi tarafından korunduğunu öğrenmiştik. Ve o güvenlik şirketini öldürüp bu kafenin de bize haraç vermesini sağlamıştık. Şimdi bu bölüm sizlere beraber kaldığımız yerden hikayemize devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve yorumlarınızı atarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum diyerekten şöyle oyunumuza devam edelim. Hadi bakalım. Bu bölüm ilk başta buranın görevini yaparız. Sonra İspanyolların yanına gideriz. Abicim beni bir aramayın ya.
Sabiha Gökçen Havaalanı'nın içindeki telefon kulübesine git.
Tamam gideriz. Suikast görevi yapacağız. Bu bölüm ilk başta şöyle bir görevimize devam edelim. Ondan sonra İspanyol'un yanına gideriz. Ondan sonra hikayemize devam ederiz.
Geri zekalı, ne yaptığını zannediyorsun lan sen?
Yavaş yavaş.
Ne bok yediğinin farkında mısın? Hepimiz batabilirdik.
Zaman sayacı bozuk olmalı. Havai fişek fabrikası gibi havaya uçacaktık. Sonra birisi polislere bir tüyo vermiş yani.
Sorun ne beyler?
Mert alışveriş merkezinde bir yeri patlatacaktı. Ama fitiller kırıldı ve polisler şimdi orada fake atıyor.
Aa, yapma.
Her şeyi alıp siktir olup gidelim buradan.
Sakin olun ikiniz de. Bir dakika düşüneyim. Ömer Duman asla kaçmaz.
Oğlum gene çok parlak gözüküyoruz ya.
Polisler o binayı tarayacaklar değil mi?
<laughs> Arasa nerede şu şeyi kapatacağım.
Ama bu uzun zaman alır.
Grafik modunu.
Bizzat bizim oraya gidip patlatmamız lazım.
Evet ama...
Polisler haricinde kimseyi almazlar ki oraya.
Evet ama.
Biz de polis oluruz. Üniforma lazım, bir de ekip otası tabii. Senin de ağzına sıçayım Mert.
Özür dilerim.
Buldum. Polislere yem gösterip onlara tuzak kuralım. Sonra onları bir köşede öldürelim.
İyi plan, hadi gidelim.
Tamamdır.
Plana bak anasını, çok basit ya. Hemen iki tane polis öldüreceğiz.
Hadi Cihat, polislerin dikkatini çekelim.
Bir istenme seviyesi edinin ki polisler sizi kovalasın. Lance bineceksin inşallah ya. Abi. Ne biçim gerizekalısın la sen? Enayi.
Beyler bir çekilir misiniz? Ya gel Lance gel. Oğlum ben de geriye gidemiyorum. Bende de bir mallık var. <laughs> Bin bakayım.
Şu anda farklı değil mi?
Yani bu modern taşeron.
Modern.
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 Lance gene güzel olmuş ya.
Taşeron. İşte köleliğin başka bir hali.
Düzeltmişler Lance'i. Önceden Suriyeli gibi gözüküyordu.
Abi sen Karl Marx mısın? Çok işçi sınıfına şey yap.
Öyle ama kardeşim yani işçi acımak değil, bu hayatın gerçekleri.
Ya. Abi zor zor. Yaşam her geçen gün daha zor oluyor. Bence bu yüzden imkanı yok. Mesela teknoloji bu kadar artma sebebi insanların mallaşması olabilir yani.
Doğru, doğru. Aynen, aynen öyle.
Yani mesela yapay zeka falan ihtiyaç yok. Neden? Kendimiz türetemiyoruz artık.
Şimdi bu garaja bir tık polis çekeceğiz.
Sınırlar
Polis çekmemiz için de ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bilmiyorum abi ya. Sıkıntı yani.
Ne yapacağız?
Kötülüğün içine güzel bir şarkı gider de neşemiz yerimize gelsin.
Hadi bir şarkı yapalım.
Hadi bir şarkı be. Hocam şarkıdan telif yeriz ya. Neyse sivil edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aha polis. İkili mi lan o? Heh tamam gel. Amirim gel amirim. Hop selamünaleyküm amirim. Hocam telif yiyeceğiz şarkıdan. Ay tükürüm, radyoyu kapamayı unuttum.
Öldür onları.
Oo, tam oturdu lan.
Biraz sıktı gibi.
Aynen aynen. Benim de benim de.
Aa polis yok oldu. Ya Lance. Tipine tüküreyim ya. Bu hal ne oğlum? Oy ne güzel olduk lan. Bu kıyafette polis görevi yaptığımızı düşünsenize. Oğlum Tommy'nin gözü niye öyle olmuş? Masmavi. Hadi bakalım şimdi polis arabası bulacaktık. Polis arabamız zaten burada. Gel Lance. Gel Lance malı gene nereye takıldı ya? Nereye takıldın oğlum? Ha. Aa kameraya ne oldu lan? Hop agalarla. Hop agalarla. Polis piyasası. Amirim ne oluyor? Asla anlaşılmayan polis telsizleri. Viu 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 açılın açılın açılın.
Sakin ol kardeşim.
Ağzına tüküreyim.
Hiçbir polis bu kadar kötü kullanamaz.
Ya abi radyo ile ilgileniyordum. Polis abinin kusura bakmayın. Ben harbi aptalım. Ben aptal bir gerizekalıyım. Bu kadar kötü bir giriş olamaz ya. Çaktırma çaktırma.
Unutma. Diğer polislere gülümsemelisin.
Hey memur bey. Güzel rozet. Güzel rozet.
Harikasın Cihat.
Evet, Starbucks'a İsrail'i destekleyen Starbucks'a Filistinliler tarafından bomba girişimi gerçekleştiriyoruz. Hadi bakalım girdik.
Tamamdır.
Bombayı yerleştirdik. Kaç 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 kaç.
Süreyi 5 saniyede kırdım.
5 saniye mi? Hemen gidelim buradan.
İşte böyle İsrail destekleyen Starbucks'a girişim yapmış olduk arkadaşlar. Siz de bizi destekleyerek like atabilirsiniz falan. Abi gerçekten böyle insanlar var ya dünyada. Bilmiyorum. Garip ya. Abi 5 yıldız aranıyoruz. Lance gel. Atlayabilecek misin sen? Lance git öl ya. Çok da umurumda değilsin açıkçası. Anne nereden geldin lan? Bin bin bin. Ay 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 ay. Hocam bir dakika hocam. Tost yaptılar beni ya. Ağzına tüküreyim. Demlerim senin çayını yağmurlar ekerim yerin göğsüne. Ben feleğin tekerine çomak sokamam. Çıkıyorum. Lance gel Lance. Lance. Aa, Lance ölüyoruz. Patladık biz. Allah rahmet eylesin. Ha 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 ha. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Ah! Koş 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 koş. Lance kal orada, geliyorum. Kurtaracağım seni. Şu araba inşallah açıktır ya. Oh tamam, kurtulduk. Abi nasıl bir nişancılık yetenekleriniz var? Nasıl hemen tekerleği denk getirebiliyorsunuz ya? Lance bin Lance. Abi tüküreceğim ya. Merkez merkez merkez, bizi arıyorlar merkez. Hop fake. Polis nereye girdi lan? Oo oo oo. Ağzına tüküreyim. Ah! Oğlum ben nereden buraya uçtum lan? Wow. Lance ön cam kırabilir misin? Lance ön camı kır.
Hop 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 hop. Sağ sol temiz. Arkayı da göremiyorum ki usta. Temiz ya, sıkıntı yok. Hop polis abiciğim. Hop. Bak içeriye nasıl girilir? İjimli çalışma aynen. İsimli çalışma. Hocam basit görevdi ya. Bize böyle basit görevlerle gelmeyin. Oh! Ölüyordum yemin ediyorum. Hey hey hey. 5000 nakit sağlayacak. Paranızı gelip buradan alın. Cumhuriyet'in 100. yılı. Güzel olmuş.
These shoes are
Aa bizim adama hayırdır la sen? Oğlum sen hayırdır la?
I didn't want. Give me a break. What did I? I didn't want it like you insist.
Ya bizim adamın elinde silah var mal gibi.
You.
Aptal ölecek ya. Aa. Aa ölmedi lan. Helal olsun. Ali ya.
Ömer, ben Cihat. Mümkünse bir şey deme. Çünkü tartışmaya vaktim yok. Ne cevap vereceğin sikimde değil. Ne yapabilirim? Beni hiç düşünmüyorsun değil mi? Benimle doğru düzgün ilgilenmiyorsun. Hak ettiğin payı vermiyorsun. Bunu biliyorsun. Ömer kardeşim, bunu söylediğim için özür dilerim. Yani insanlar beni koruyorlar. Çocukmuşum gibi davranıyorlar. Bunu abim de yapmak istedi. Lütfen kardeşim, bunu sen yapma bari. Gitmeliyim.
Oğlum hayırdır lan. <laughs> Ne oldu? Salak yemin ediyorum mal bu çocuk ya. Bir şey diyeceğim. Biz bu bölüm galiba kıyafetimizi değiştirmeyi unuttuk ya. Neyse iki bölümde Beşiktaş formasıyla takılak. Sıkıntı yok. O sırada Trabzonsporlular.
Hey, listen up now. This one goes out to the team at Rusty Ringtone.
Normalde Trabzonspor forması giyecektik ama neyse böyle olsun bugünlük.
Here's another track fresh out of the oven. Fresh out of my oven.
Abicim şekil bir ya.
You boys.
Şimdi İspanyol bize ne görev verecek ona bakalım. Galiba artık Haitililerin sonunu götüreceğiz. Getireceğiz. Götüreceğiz ne lan? Haitililer mort. Oy tiplere bak lan.
Hey hanımlar, ne yapacağım biliyor musunuz? Tekinleri öldüreceğim. Ve sonra da iliğime kadar pompake. Johnny Sins'i bilir misin? Hani şöyle yapıyor. <laughs>
<laughs>
Hastalıklı herif, iğrençsin. Ezik. Aptal.
Yavrum gel.
Demek ki 3-5 tur atalım.
Tam bir gerizekalı bu herif.
Diyorum öf öf.
Ama sizin gibi götü açık gezen kızları ne yapayım ben?
Cimri şişman beceriksizlik adam.
Namuslu köylü kız dururken.
Namuslu köylü kızı dururken.
Ömer! Ömer! Yavrum benim be. Seni oğlum çok seviyorum lan seni. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Nereye lan, bir fincan kahve vermeyeceğim
Hocam
Ya siktir
mi?
kızlar çok güzeldi ya.
şimdi kahveni, ben senin yerine içtim hem de taşaklarımla. Tekinleri yok etmeliyiz. Ömer bir yılanla nasıl başa çıkarsın?
Ne bileyim.
Kafasını ezerek.
Onun götünü ısırarak.
Hay senin esprini sikeyim.
<laughs> Ömer git ve bize Tekinlerin arabasından bul. Arabayı aldığında buraya geri gel ve elemanı al. Emre. Beraber Tekinlerin yanına gidin.
Hocam arkadaki vantilatör bir tık düşecek gibi.
Sonra Tekinlerin etrafında dolan uyuşturucu yaptıkları yere git ve onların formülünü patlama için kullan.
Yani hayata benim gibi tutunuyor.
Boom! Hadi defol.
Bum şakalaka bum şakalaka bum bum.
Orhun, sen ne yapacaksın?
Ben arkanızda olacağım. Babamla birlikte kafeye göz kulak oluruz. Kendini çok iyi hissetmiyor da. Anladın mı?
Ya korkağa bak ya, korkağa bak, topuklu ayakkabı giyiyor.
İhtiyacım olan son şey belki de bu. Belki de ihtiyacım olan son şey de yalvarmak ama burada yaklaşıyor.
Pepe'yi al ve kuzeyden bir Haitili gangster arabasını çal. Voodoo. Pepe Pepe çok üzülüyor.
Başlamadan önce Murat Akar'ın seslendirmiş olduğu Kafama Göre şarkısıyla yayına başlamak istiyorum.
Kafama göre. Oğlum bizim teyzenin mekanı ha şuradaydı. Oradan Voodoo çalacağız. Athena. Athena'dan da telif yemişiz. Telif yemediğimiz çok şükür kimse kalmadı abim. Dur, dur bir dakika Pepe dur. Aziz Allah ezan okunuyormuş. Pepe niye söylemiyorsun ya? Şarkı dinliyorduk.
Tamamdır. Hadi gidip bizim delikanlıları bulalım.
Bin. Ya Pepe kafana tüküreceğim. Niye bu oyunun NPC'leri mal ya?
Kanka yolunu mu kaybettin?
Teyze geç. Seni gördüm seni gördüm diyor bir de ya.
Ah siktir, orospu karılar gibi sürüyorsun lan.
Selam kardeşim. Tamamdır aslanım, siz en arkaya geçiyorsunuz. Dikkatli olun ve tüm tekinleri öldürün.
Zor olacak.
Elbette zor olacak.
Adamları takip et.
Haitili uyuşturucu fabrikasının arkasındaki Kübalıları bul.
Biliyor musun, burası bir zamanlar efsane pizza yapardı.
Bura mı?
Tamamdır, içeri girin.
Oğlum bunlar niye bize kapıyı açıyor peki? Ah abla nereden çıktı lan? Öldü neyse.
Bombayı kuracağım. Koruyun beni.
Ağzınıza tükürürüm dağılın lan.
Kapapayakos, kapakakos, politina, politika. Birinci bomba kuruldu. Çekil. Ah lan. Ha. Kamera takıldı. İkinci bombayı kurdum. Hop. Sıkıntı yok. Bizim adam nereye gitti? Ha. Üçüncü bomba da kuruldu.
Kaçın!
Kaç. Pepe gel, Pepe gel, Pepe bin. Pepe bin. Lan o Pepe değildi. Başka Pepe binecekti. Neyse sıkıntı yok. 10 saniyemiz var, açılın. Aa, bokum çıkacak. Kurtulduk herhalde ya. Yeah, böyle koyarlar adama. Böyle teyzenin adamlarına koyarlar. Bizimkiler Allah'ın gücüyle yaşıyor herhalde orada. İ. Bok gibi yapıştık yere. Oğlum siz hayırdır la? Siz hayırdır oğlum? Kim bana? Amirim. Amirim tuttu falan değilim. Yalan söylemeyin, öyle bir şey yok. Bakalım buraya ne olmuş. Ha, içine sıçmışlar. Oh my man, my man, my nigga. What are you doing here? Ondan avradını kaç. Bas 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 bas, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Amirim bakın şöyle bir şey var. L A V M Alone. L A V M Alone. Ha. Ay. Bir dakika telefonum çalıyor. Bir dakika telefonum çalıyor.
Ömer, ben Orhun.
Hey, kafe nasıl?
Ha, mükemmel, inanılmaz Ömer, inanılmaz. Pezevenkler yok. Ömer sen gerçek bir adamsın. Hem de en taşaklısından. Her neyse demek istediğim şey şu. Karılar için de bir gurur kaynağısın aynı zamanda. Kendini kanıtladın kardeşim. Şehirde en taşaklı adam olma yolunda gidiyorsun.
O insan kolu mu lan?
Sağ ol Orhun.
Uhu.
Hapisten çıktığımdan beri kimse bana böyle şeyler söylemedi.
Kafama göre.
Sonra görüşürüz.
Burada galiba insan parçaları satıyorlardı ya. Baksana insan kolu falan var. Ya ağzınıza sıçayım ya. Beni bir rahat bırakmıyorsunuz ya. Oğlum şu NPC yeni eklenmiş ha.
Evet, görev kalmadı galiba. Bakalım. Kuru kafalar var. Bir de havalimanı görevi var. Gidelim havalimanı görevini yapalım. Ondan sonra da bölüm sonu deriz. Öbür bölümde Love Fist'te, yani facia neydi lan? Facia neydi? Facia grup olması lazım. Facia gruba gideriz. Uy aha haçan.
Var, Hilal Hanım yazmış. Senden güzelimi varla baş başa bırakıyorum.
Senden güzelim var yine. Her bölüm olmazsa olmaz parçamız. Sabiha Gökçen Havaalanı, hadi bakalım. Selamünaleyküm. Hocam silahlarımızı da verdik ama çıkışta alırız.
Büyük balığı tutma zamanı Kılıç Bey. Sağ tarafınızda otların arasında bir tüfek var. Gişelerin üstündeki kadını izleyin, aşağıya inecek ve birine saati soracak. O birini öldürmeli, çantasını almalı ve telefonun altında bantlı adrese götürmelisiniz.
Tamamdır hocam, götürürüz. Ver bana silah. Balkondaki kadına bak. Az sonra aşağı inip zamanı soracak. Kadın ha şu solda. Konuşma bittiğinde kadının konuştuğu adamı öldür ama kadına bir şey yapma. Okey. Adamı geberttiğinde evrak çantasını al ve Darıca'daki silahçıya götür. Okey. Okey, okey, alright. Hedefle arandaki mesafeyi iyi ayarla. Sağ üst taraftaki mesafe çubuğuna bir göz at. Eğer dolarsa adam seni fark edecektir. Ya adamın kim olduğunu biliyoruz zaten de.
Damn, you stepped on my
Evet.
Yo, step off.
Hocam biraz daha yaklaşırsak bence bir sıkıntı çıkmaz.
What do you think? You're mine, asshole.
Aa, polis öldü. Lan polis öldürdü. O bir tık yakın bu. Bir tık yakın bu. Aha, çantayı verecek. Herif çantayı aldı hocam. Bir tık daha ilerlesin. Ah. Koş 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 koş. Ablam merhabalar. Ablam bana bir göz kırptı. Oradan bir mesajı aldım ben. Ver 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 ver. Hadi eyvallah. Hocam bana bir araba lazım. Araba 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 araba. Araba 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 araba. Pere pere pere. Para para pere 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 pere. Ezan okunuyor. Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Amirim çok üzülerek söylüyorum ki sizin arabanızı almak durumundayım. Lütfen kusura bakmayın. Gel bakayım buraya.
Ah polis gelme, polis gelme, git git git. Tamam. Aa, abi bak polis arabası takla atıyor. Şunu düzeltmeleri lazım ya. Çok sinir bozucu. Space'e basarak dönersek sıkıntı olmuyor. Kayarak dönersek yani. Aynen. Ama normal dönersek araba takla atıyor. 540 merkez, 45-40 merkez. Ankara Caddesi. Bak Arap gibi tek teker yapayım mı? Ben Arap mıyım? Ben Türk'üm oğlum. Yapamıyorum o yüzden, gördünüz mü? Eyvallah amirim desteğiniz için. Ben Türk oğlu Türk'üm oğlum. Arap mıyım ben? Bak yapamıyorum o yüzden. Harbi nasıl yapıyorlar lan onu? İ. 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 Aha. Aha. Az bir şey yaptım ha. Bak bak bu girişte başka bir yerde göremezsiniz ha. Bak mekana girişi izle. Ya.
You wanna see some moves?
Amirim durun. Amirim size durun demiştim ya. Beni dinlemediniz. Evet. Efendim bu bölümde de burada kalalım. Bir sonraki bölümde buradan hikayemize devam ederiz. Abim selamünaleyküm, ne silahlarım var? Bir çelik yelek alayım ya. Heh, kendine iyi bak hadi görüşürüz. Bu bölüm burada kalalım. Bir sonraki bölümde buradan hikayemize devam ederiz. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.